Cümleten selamünaleyküm dostlar. Yeni konu ve gündemlerle tekrar beraberiz. Dünyanın dört bir tarafından inanılmaz derecede haber akışı var. Haberler adeta böyle yağıyor, yağmur gibi geliyor. Ben sizlere dünyadan en önemli, en kritik haberleri, bizi ilgilendiren haberleri ve genel olaraktan önemli haberleri Bilal Feyza lisanında anlatmaya ve aktarmaya devam edeceğim inşallah. O zaman bodoslama konular, buyurun video dostlar. İskoçya'nın yeni başbakanı Pakistanlı bir Müslüman oldu. Hamza Yusuf. O bir taraftan İngiltere, şimdi de İskoçya. Ne oluyor bunlara? İskoçya sevgili dostlar, biliyorsunuz İngiltere'den ayrılmak için habire uğraşmaya devam ediyor. İngiltere'nin yeni başbakanı biliyorsunuz Hindistan kökenli bir İngiliz vatandaşı. O başbakan olduydu. Bunun paralelinde İngiltere'nin hemen burnunun dibinde İngiltere ile büyük sıkıntılar olan, İngiltere'den kopma çalışmaları yürüten İskoçya. İskoçya'da tam bir Pakistanlı ve tam bir İskoçya milliyetçisi olan kişi Hamza Yusuf başbakan oldu. Yeni İskoç başbakan sloganı: İskoçya'yı tam bağımsız yapacağız, İngilizlerden ayrılacağız. O bir taraftan Hindistan kökenli İngiltere Başbakanı Sunak, o da yok öyle bir şey. Hindistan-Pakistan kavgası şimdi taşındı İngiltere, İskoçya arasında. Orada da yine Hindistan-Pakistan kavgası. Sinsi bacak İngilizler, uzun bacak İngilizler çok derin düşünürler. Öylesine öyle boş adım atmazlar. Bu kişiler oralara başbakan olduysa durduk yere olmamıştır canım. Bakalım ne olacak, ne bitecek. Bilal Feyza sizin için takibe devam. Geçiyorum Fransa'ya. Fransız donanması sevgili dostlar Asya'ya doğru yelken açmaya başladı. Hint Pasifik Okyanusu'na gidecek. Orada tatbikatlar icra edecek. Hani Yunan seviniyor. Fransızlar geliyor, Fransız donanması yola çıktı diye sanki de onlara varacak. Hani oradan şöyle geçerken bir dolanacak Girit'in açıklarından. Yunan buna sevinir ama Fransa'nın esas hedefi Amerika'ya, Hint açıklarında ben de varım demek. Nasıl? Biliyorsunuz Amerika Çin'le büyük gerilim yaşıyor. Amerika'nın bu Çin'le geriliminde Fransa'da Hindistan açıklarında ortak tatbikatlar icra etmek için gidiyor. Ben de buralardan sorumluyum. Benim de ta buralarda sömürgelerim vardı. Amerika sen bu işi başaramazsın, ben başarırım. Macron o da bir şeyler deniyor. Ulan Macron sen önce kendi içindeki pisliği temizle. Her taraf leş, her taraf çöp. Her tarafta eylemler var. Şimdi kalktı Macron dışarıda işleri düzeltmeye çalışıyor. Düzeltsin bakalım nasıl becerecek. Bir de kazara bu inekçi hündüler gidip de Fransız gemisine çarpıyor muymuş? Oh ne güzel olur. Yoksa Amerika mı çarpar? Çarpsınlar. Afrika, Kenya. Kenya'dan önemli haberler geliyor sevgili dostlar. Kenya karışmak üzere. Kenya Başkanı yaptığı açıklamada ey vatandaşlarım elinizde doları tutmayın, dolarlarınızı bozun çünkü ilerleyen zamanda o paralarınız bir işe yaramayacak mesajı. Kenya'da sevgili dostlar önemli oranda bir ekonomik kriz yaşanmakta. Elektrik kesintileri iyice arttı. Kenya bir bunalımın içine doğru sürükleniyor. Kenya'da şu mu olacak? Hani Kenya Başkanı bunu konuştuysa. Bir taraftan Amerika, o bir taraftan Çin-Rusya gerilimi Kenya'da da kendini iyiden iyiye gösteriyor mu? Kenya, Amerikan para birimi doları Artık böyle çok az kullanıp Çin parası yuana doğru dönecek mi? Biliyorsunuz dünyada dolardan böyle bir kaçma hamleleri var. Doların hegemonyasından kurtulma hamleleri var. Şimdi Afrika, Kenya çok da zengin bir yer değil. Neden bu? Zengin maden yatakları. Çin bir taraftan Suudi Arabistan'la İran'ı barıştırıyor, arasında arabulucu oluyor. Çin diğer taraftan Afrika'da. Çin o bir taraftan İsrail ve İran arasında arabulucu olmak için çalışıyor. Amerika'dan ne kadar koparırsam kârdır. Çin kendini iyiden iyiye gösteriyor ve bu parasal olarak da Çin parasının ön plana çıkması için gereken adımlar. Olan tabii masuma ve mazlumlar oluyor. Bakalım Kenya'da ne olacak, ne bitecek. Fakat bu bağlamda bizim Afrika'daki hamlelerimiz ve adımlarımız devam ediyor. Kenya biz varız, Türkiye var. Türkiye ile ilerle, daha rahat nefes alırsın. Devam. Rusya'dan Ermenistan'a çok sert uyarı. Sonuçları ciddi olur. Buna katlanacaksan yol al. Ne olur? Ne oluyor? Moskova, Kremlin bu açıklamayı şu nedenle yaptı sevgili dostlar. Biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde Ermenistan uluslararası adalet mekanizmasına dahil olmak istiyoruz. Biz de Roma hukuku kapsamında biz de bu işe girmek istiyoruz. Uluslararası arenada alınan her mahkeme kararını tanıyacağız babında bir girişimi vardı. Peki bu girişim nereye gidiyor ucu? Putin'e. Geçtiğimiz günlerde Uluslararası Ceza Mahkemesi Putin'in tutuklanması yönünde karar aldıydı. Tam da bu aşamada Ermenistan Mahkemesi de biz de Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin aldığı kararları tanımak için bir adım atmak istiyoruz babında bir beyanatları vardı. Tam da bu noktada Kremlin'den Ermenistan'a çok net uyarı. Bunun sonucu olur, aklını başına al. Ula Ermenistan, sen kimsin Putin'i tutuklayacaksın? Ermenistan diye bir şey ortada kalmaz. Bakalım Ermenistan Uluslararası Ceza Mahkemesi'ni kabul edecek mi? Onunla beraber yürümek için girişimlere başlayacak mı? Antlaşmaya imza atacak mı? İmza atarsa Putin kalkıp Ermenistan'a gelirse de tutuklayacak mı? <laughs> O yürek var mı? Yok öyle bir şey. Öyle bir dünya yok da işte Ermenistan elini her tarafa atıyor ya da tüm tuşlara basıyor. <laughs> Amerika tuşu, Fransa tuşu, Avrupa tuşu, Almanya tuşu, İngiltere tuşu <laughs> bütün tuşlara basıyor. En son Moskova'na bir basacak, biz de topunun üzerine cart diye basacağız. Azerbaycan, Türkiye <laughs> görecekler. Zengezur. Ermenistan'dan Türkiye açıklaması. Ermenistan yaptığı açıklamada Türkiye ile o konuda anlaştık dedi. Hayırdır? Ne anlaşması? Neler oluyor? Ermenistan Dışişleri Bakanı Mirzoyev yaptığı açıklamada Türkiye ve Ermenistan olarak sınırlardan geçiş bağlamında bir antlaşmaya imza attık. Bu antlaşmamız 3. ülke vatandaşlarının Türkiye-Ermenistan sınırı, Ermenistan-Türkiye sınırından karşılıklı olaraktan geçmelerini öngörüyor. Hani Türk vatandaşların Ermenistan, Ermeni vatandaşların Türkiye'ye bu sınır kapısından değil de 3. ülke vatandaşlarının geçmesini izin veren bir antlaşma. İlerleyen günlerde bu yürürlüğe girecektir. Türkiye ile bu konuda antlaştık dedi Ermenistan Dışişleri Bakanı. Yavaş yavaş alıştıra alıştıra Ermenistan bizim dediklerimizi, can kardeş Azerbaycan'ın dediklerini yapacak. Ondan sonra tabii o sınır kapıları daha rahat açılır. Hemen artı parantez, Zengezur'u zaten biz bu daşnak kafalılar istese de istemese de ya seve seve ya da sektöre sektöre açacağız evelallah.
Ayrıca bu Türkiye-Ermenistan sınırından geçme noktasında sadece 3. ülke vatandaşları değil, diplomatik pasaportu olan kişiler de bu sınırdan geçecek. Demek oluyor ki bu karayoluyla hani Türkiye'deki diplomatik kişiler, Ermenistan'daki diplomatik kişiler karşılıklı olaraktan bu yoldan geçiş yapacak mı? Öyle gözüküyor. Akıllı uslu puslu olsun, sıkıntı yok. Devam. Geçiyorum Tunus'a. Tunus, İtalya. İtalya'dan öyle bir açıklama geldi ki lan bu İtalyanlar gene kıvrım kıvrım neye kıvranıyor dedirtti. Ne oluyor? İtalyan Dışişleri Bakanlığı yaptığı açıklamada Tunus'a IMF para vermezse, kredi vermezse Tunus Türkiye destekli Gannuşi'nin eline düşecek iddiasında bulundu İtalya. Ne demek? Biliyorsunuz sevgili dostlar, Tunus'ta anayasal darbe ile Tunus Başkanı süresini iyiden iyiye uzattı ve Tunus'taki muhalefeti bastırdı ve Tunus'un en etkin birinci partisini bastırdı. Türkiye destekli Gannuşi. Gannuşi biliyorsunuz hem Tunus Meclis Başkanı hem de Tunus'taki en büyük partinin başkanı. Türkiye ile ilişkileri çok iyi. Arkada Gannuşi'nin Sayın Erdoğan'la fotoğraflarını görüyorsunuz. Bu noktada Gannuşi'nin önünü kesmek için Tunus'un paraya ihtiyacı var. Uluslararası Para Fonu IMF kesenin ağzını açsın ki Kays Said'e versin. Yoksa işler Tunus'ta iyi olmayacak. Tunus'ta farklı bir değişim ve dönüşüm yaşanacak. Bu değişim ve dönüşüm Türkiye'nin işine gelecek babında bir mesaj içeriyor İtalya'nın yaptığı açıklama. Ulan İtalyanlar. Tunus'un başkanı Kays Said biliyorsunuz Fransa'yla cillin cillin işler yapıyordu böyle Macron'la. O bir taraftan sağa sola her tarafa cillendi ama bir şey bir cacık elde edemedi. Şu an Tunus'un 1.9 milyar dolarlık bir paraya, krediye ihtiyacı var. Bunu da IMF vermezse Tunus'ta işler bizim istediğimiz yönde değişecek mi? Çünkü baskı altında olan Gannuşi Partisi ve önemli ölçekteki kurum kuruluşlar daha rahat nefes alacak. Tunus'ta yaşayan dostlar yorum kısmında Tunus'un içindeki bu olayları daha özel ve daha net şekilde anlatabilirler. Oradaki bakış açılarıyla olayları yazabilirler. Oradaki kardeşlere selam olsun. Aselsan'ın muhteşem radarı sahaya çıktı. 600 kilometreden fazla ne var ne yok görme özelliği. Elhamdülillah. Türkiye'nin ilk uzun menzilli erken ihbar radar sistemi Adana'da konuşlandırıldı ve göreve başladı. Aselsan bu radarı sahaya çıkararak dünyaya şu mesajı verdi. Her alanda, her türlü alanda çalışmaya devam ediyoruz. Durmadık, durmuyoruz diyoruz. Bu bağlamda bu radar, erken ihbar radar sistemi sevgili dostlar 400 ile 600 ve daha fazla mesafedeki hedefleri görebiliyor. Balistik füzeleri kilitlenebiliyor, görebiliyor ve diğer unsurları da görebiliyor ki çok önemli. Adana, niye Adana? Niye olacak canım? Akdeniz, Doğu Akdeniz, şöyle ta Mısır'a kadar.
Libya'ya kadar birçok yerde çalışmalarımız var canım. Mavi vatan. Hani şimdi bazen de şu sorular geliyor bazı kafalardan. Ya S-400'ler ne oldu? Ne yaptık? Depoya mı attık? Çürüyor mu? Yok öyle bir şey. Onlar da göreve hazır vaziyette duruyor. Eğer ki herhangi bir sıkıntıda çat kaldırılacak ve kullanılacak. Ama ve lakin S-400'ler bizim farklı teknolojilerde ilerlememiz için çok ama çok işimize yaradı. Neler mi? Neler neler. S-400'ler bir taraftan herhangi bir tehdit anında kullanıma hazır vaziyette dururken o bir taraftan mühendislerimiz gece gündüz sabah akşam bu S-400'ün dalağını, böbreğini, ciğerini inceleyip ondan savaş jetlerine karşı tedbir alınmasında ve görülmesinde görünmemesinde neler olur? Diğer taraftan füze sistemlerinin geliştirilmesinde, o bir taraftan radar sistemlerinin geliştirilmesinde kullanılmış mıdır? Daha neler neler. Anladınız siz onu. Hani bir de şu var ya, 600 kilometreden tespit etsen ne olur? Balistik füze karşıdan geliyor. 600 kilometreden sen balistik füzeyi gördün. Ne olacak? Bizim onu durduracak S-400'den başka bir sistemimiz yok. Hava savunma füze sistemimiz yok diyenler de bazen çıkabiliyor. Yok mu acaba? S-400'den çok daha güçlü sistemler, hava savunma füze sistemleri yapmadık mı acaba? Ha? Anlatmıştım sizlere geçtiğimiz günlerde. Hisarlar, siperler ve adı sır gibi saklanan hava savunma füze sistemleri. S-400'e artık ihtiyacımız yok diyen dedi miydik? Dediydik. Artık S-400'e ihtiyacımız yok. Ondan çok daha güçlülerini yaptık. Vakti ve saati gelince onlar kamuoyuna çıkar. Şimdilik sır. Tabi Yunanistan hemen şuraya bir atışta bulunuyor. Türkler bu radarı Adana'ya yerleştirdi. Akdeniz'in, Doğu Akdeniz'in kontrolünü ele alacak ve Türkler Kıbrıs, Karpaz'da çok büyük mega bir üs, deniz üssü kurarak burada hem savaş gemilerinin hem denizaltılarının hem de İHA'ların, SİHA'ların konuşlanmasını sağlayacak. Türkler çok farklı şekilde tüm bölgeyi ele geçirecek. Kuş uçurtmayacaklar diyor Yunan basını. Bir taraftan Rusya'ya karşı tedbir, o bir taraftan NATO'ya karşı tedbir, diğer taraftan işte küçük zirtakilere karşı tedbir, İsrail'e karşı tedbir, Suriye'ye karşı tedbir, Fransa'ya karşı tedbir, İngilizlere karşı tedbir. Tedbirlerimizi alıyoruz evelallah. Bunu da ahanda bu zopçilik zirtakiler çok iyi görüyor. Ben de sizlere onların gördüğü gözle haberleri anlatmaya ve aktarmaya çalışıyorum. Korkma sirtaki, korkma. Hiç canım belki de acır. <laughs> Acımayacak demeyelim. Belki de acır dedim ve Akıncımız. Akıncı sır mühimmatla deneme testinde. Arkada haritayı görüyorsunuz. Akıncı üstten, hava üstünden kalkmış bir yere doğru salına salına gidiyor. Nereye gidiyor acaba? Kanatlarında bir şey mi var yoksa? Yeni yeni mühimmatlar mı taktık? Onların testlerini mi yapacağız? Artık çok önemli kritik testlerin aşaması. Sinop'tan Trabzon'a kadar olan büyük bir alanda navteksi yayınlandı. Akıncı buralarda atış tatbikatları mı icra edecek? Neler yapacak? Bilinmiyor, bilmiyoruz. Belki KTJ 3200 bizim yerli ve milli jet motorumuzla beraber son füzesinin teslim yapılacak. Ya da farklı sır mühimmatlar, geliştirdiğimiz mühimmatların teslim yapılacak. Acaba neler yapılacak? Şimdi Yunan'ın uykusu kaçar. Uyuyamaz haspam. <laughs> Uyuma uyuma.
Uyuduğun yeter. Çak Akıncı, çak Aksungur, çak TB2, TB3, çak Anka, çak Kızıl Elma, çak Anka 3, çakın, topunuz çakın. Çakacak da evelallah. Bin sihayla akınlarda çocuklar gibi şendik. Bin siha ile o gün dev bir orduyu yendik. Dedirt bize ya Rabbi, dedirt bize ya Rabbi. Fransa'dan Macaristan'a Türk saldırısı. Ne oluyor? Fransızlar sevgili dostlar Macaristan'a saldırıya başladılar. Sizler Türkiye ile bir oluyorsunuz. Sizler Türk Birliği içinde adım atıyorsunuz. Ortak şekilde yürüyorsunuz. Ne oluyor la bu Fransızlara? Ne olacak? Bitleri kanlandı. Türkler bunlara karşı her türlü tedbiri geliştiriyor. Esasen bunların karın ağrısı şu. Türkiye, Macaristan, İsveç, Finlandiya, NATO eksenindeki attığımız adımlar biliyorsunuz. Türkiye en son Finlandiya'nın NATO üyeliğini kabul etmişti. Anında Macaristan da kabul etti. Ve Macaristan Meclisi'nden Finlandiya'nın NATO üyeliği kabul edildi. Geçti. Biz de geçireceğiz. Duyurmuştuk. Ama İsveç'e yok. Türkiye yok dedi. Macaristan da yok dedi. Sen giremen ey Ankillo dedik. Fransız basını buradan vuruyor. Le Figaro yaptığı haberde Viktor Orban Macaristan Başkanı İsveçlilerin sinirleriyle oynuyor dedi. Ve Macaristan Başkanı Orban aynı Türkiye Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan gibi onunla beraber ortak adımlar atıyor. Erdoğan ne derse onu yapıyor Orban dedi Fransız basını. Zorunuza mı gitti? Zoruna gidenin borusuna gitsin. Daha da neler gidecek? Macaristan biliyorsunuz Türk Birliği'nde bizim gözlemci üyemiz. İnşallah ilerleyen zamanda asil üye olacak, tam üye olacak. Macaristan bizim Avrupa'daki uç beyliğimiz. Hun kardeşler orada çalışmaya devam ediyorlar. Bakın öyle vakitler geliyor ki yeni birlikteliklerin etrafında yeni güçler şekilleniyor. Fransa'nın bu açıklamaları, Fransa'nın Macaristan'a karşı bu sert açıklamaları Avrupa'nın içinde yakın zamanda kendisini ve etkisini gösterecektir. İsveç'e Moskova'yla başarılar. Moskov ayısı artık onu alır böyle hoppa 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 oynatmaya başlarsa hiç ağlamasın. Ya bizim dediğimizi yapar ya da Rusya'yla oyun bahçesinde oyuna başlar. İstediği kadar havaya seksin Fransa, biz ne dersek, Türkler ne derse o olur evelallah. Devam. Ve İsveç bu noktada aynı Fransa gibi haber. İsveç yaptığı açıklamada Türkiye ve Macaristan İsveç'in küçük düşürülmesini istiyor dedi. İşimiz yok, sizin küçük düşürülmenizle uğraşacağız. Ulan ampillolar, siz bizim dediğimizi yapmazsanız, siz bizim istediğimiz adımları atmazsanız daha da böyle çok konuşursunuz. İsveç medyası yaptığı haberde Türkiye ve Macaristan'ın esas amacının İsveç'in küçük düşürülmesi. İsveç'in NATO'nun kapısında böyle eli boynu aşağıda beklemesini istiyor Türkiye ve Macaristan dedi İsveç basını. <laughs> Zorunuza mı gitti? Yine sizin de zoruna gidenin borusuna gitsin diyoruz ya. Bakın sevgili dostlar, bunlar hala olayı anlayamadılar. Ya da anlamak istemiyorlar ya da işlerine gelmiyor. Türkiye'nin işi gücü yok, senin küçük düşürmenle uğraşacak. Biz böyle bir millet hiçbir zaman olmadık. Biz sadece hakkımızı ararız. Biz sadece hakkımızı savunuruz. Hakkımızı verirseniz, bizim dediğimizi yaparsanız o kadar. Yapmazsanız ahında böyle kendi kendine yazar oynarsın. Sen YPG ile, PYD ile, CRG ile, DRG ile, YRG ile yatağa girip girip çık, yat yat kalk. Ondan sonra kalk Türkiye'ye karşı ileri geri konuş. Türkiye asla ama asla sizlere karşı pes etmeyecektir. Asla ama asla sizler paranız var diye haklı değilsiniz. Bu bağlamda bizler doğru bildiğimiz yolda koşar adım ilerlemeye devam edeceğiz. Doğuda, batıda, kuzeyde, güneyde Türkiye'yi seven, Türkiye'yi isteyen milletlerle, devletlerle bir ve beraber ileriye, daim ileriye. Gelecek inşallah ama inşallah Türkiye'nindir, İslam'ındır. Yolumuz ilahi kelimetullah, hedef Kızıl Elma. Bu bağlamda Allah kahraman Türk ordumuzu her daim muzaffer eylesin. Allah Türkiye'mizi her daim yüceltsin. Yeni konu ve gündemlerle tekrar görüşünceye kadar inşallah. Allah'ın en güzel rahmeti, selamı, bereketi hepimizin üzerine olsun sevgili dostlar. Allah'a emanet olun.